Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün Bingöl'de e, hat minibüsçülerini ziyaret etmek istedik. E, biliyorsunuz vatandaş e, hatçılardan bazen şikayetçi. Ta-
Yallah şoför yallah ne
Biz, e, tarafsız e, bir habercilik olarak hatçılarımızı da abilerimizi de dinlemek istedik. Onların sorunları nedir? Onların e, yolculardan şikayeti var mı? Ondan sonra bu zamlarla ilgili, e, kırmızı kart dediğimiz kartla ilgili, aktarmalarla ilgili düşüncelerini almak istiyoruz. Bugün buradayız. Bakalım kendileri e, Bingöl ulaşımının yüzde seksenini sağlayan hatçılarımız acaba bu konuda ne diyor? Onları dinlemek istiyoruz.
Yallah şoför yallah apar beni.
Necmettin Polat.
E, Necmettin abi kaç senedir buradasınız?
Yaklaşık iki bin altıdan beri buradayım.
E, hat sizin mi yoksa şoför müsünüz?
Yarısı benimdir.
Şimdi bu hatçılık e, mesleği nasıl bir meslek? Sorunlarınız nedir sizin?
Şimdi e, bizim sorunlarımız e, mazot artışı. Çok yüksek mazot artışı, yedek parça, e, bir de lastik. Evet. Şoför çalıştırıyoruz mesela. Şoför aylık veriyoruz şoföre. Artı S G K'sıdır. E, bunu e, yani e, muhasebeciye stopajdır, vergidir. Yani biz altından çıkamıyoruz. Bir lastiği bir iki yüz elli liraya alırken şu an e, dört tane lastik yedi bin lira.
Bu vatandaş şeye çok tepki gösterdi. Aktarmaların iptal edilmesi. Neydi abi?
Aktarmaların iptal edilmesinin tek sebebi pandemi. Bu pandemiden dolayı e, koltuk sayısı biz çalışmaya başladık. Yani hastalıktan dolayı valiliğin emriydi. E, biz de yani kendimizi kurtaramıyorduk. Bizim e, bütün bilgi ve belgeler, belgelerimiz Bingöl Valiliği'nde mevcuttur.
Yani sizi kurtarmıyordu abi.
Kurtarmıyor, evet. Hatta bu pandemi başladığında bize dediler ki on bir tane yolcu alacaksınız. Biz hatta demiştik e, e, Bingöl Valiliği ve Bingöl Belediyesi'ne seksen tane arabamızı şoförle beraber size teslim edeceğiz. Siz bu şoförlerin sadece aylığını ve ya-, arabanın yakıtını dolduracaksınız. Biz sizden başka bir kar istemiyoruz. Kendileri bile kabul etmediler. Biz bu yükün altından çıkamayız dediler.
Bu pandemi başladığı günden beri biz zarar zaten ediyorduk. Defalarca Bingöl Belediyesi ile istişare ettik. Bugün yarın, bugün yarın destek istedik. Makıt, e, yakıt desteği istedik. Bize vermediler. Yani dediler bizim elimizde imkan yok. Biz de veremiyoruz. Dedik bize rayış verin, rayış da vermediler. Biz mecbur kaldık. Bu aktarmaları kaldırdık.
Şu anda aktarma geldi.
Şu an aktarma geri geldi, evet.
Peki sizin buradan vatandaşa söylemek istediğiniz bir şey var mı? Şimdi vatandaşın bilmediği ne var mesela? Bazen şikayet ediyorlar. Yolcudan şikayet ediyorlar. Yo, çok alıyormuşsunuz, pandemiye uymuyormuşsunuz. Bu konuda ne diyorsunuz abi?
Şimdi e, vatandaş e, kendi yönünden haklı olabilir ama bizim de haklı taraflarımız var. Bu araç altmış kişiliktir. Yani bu araç yirmi kişiyle sefere gittiği geldiği zaman elli lira yakıt yakar. Yani bunun maliyeti, yani maliyetini çıkartmaz. Yani esnafımız komple Halk Bankası'na borçludur. Yani ayda dört bin beş yüz, beş bin, üç bin yedi yüz lira aylık taksit ödeyen e, esnafımız var.
Ee, hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Yaşar Tanık.
Yaşar abi e, burada çalışıyor musunuz? Hat sahibi misiniz?
Çalışanım ben. Şikayetlerimizi kime söyleyeceğiz?
Hemen buradan buradan söyleyin, vatandaş sizi dinliyor.
Vatandaşımız arabaya bindi. Çok arabanın içinde pe ıslak mendillerini atıyorlar, ne bileyim peçetelerini atıyorlar, kabuklu yiyecekler yiyorlar.
Arabanın içinde.
Günde üç defa dört defa bu arabaları temizliyoruz. Doğrudur, şehrimiz biraz kirlidir, tozludur. Ama vatandaşlarımız da hiç duyarlı değildir bu konuda.
Peki onların şikayetleri için ne diyor?
Sensin. Sana diyemem bilme. Mecbur adam işine gidiyor. Pandemiden dolayı araçların dakikalarını biraz yüksek tutuyoruz. altı dakika, yedi dakika adam beklemek ister.
Bu bir ara klima sorunu vardı. Klima yakmıyorlar mıydı diyorlardı. Öyle bir tartışma da olmuş.
Bu klimamız şeyle ilgilidir. Yani servisle ilgili bir sıkıntımız vardır. Klimalarımız bu sene pandemiden dolayı zaten çalışmadı. Ama yok, yapılmadı.
Şu anda yapıldı mı? Bu fiyatı çok buluyor musunuz siz de? Onlar çok buluyorlar.
Ya kesinlikle fiyat yani şu şekilde. Hani doğrudur, haklıdırlar, çoktur diyorlar ama kurtarmadığı için bize göre de azdır.
Yallah şoför yallah apar beni, Kerküce'de yetir beni. Yarımın gözü yoldadır, evleri çay
Bizim de şikayetlerimiz var. Şöyle, e, şu an çalıştığımız halde çalıştığımız karşılığını alamıyoruz kendimiz. Yani zaten mal sahipleri hiç
Yallah şoför yallah.
Bazılarının e, seyir esnasında sigara içtikleri söyleniyor. Var mı öyle bir şey abi?
Ee, bu yanlıştı. Ben de görmüşüm ama yanlıştı. Ben de görmüşüm hani.
Peki siz onlara bir ceza kesiyor musunuz? Var mı bir şey?
E, şikayet olsa kesiyor.
Nedir cezası hocam?
Cezası yüz T L'nin ceza yazıyor. Bizim kooperatif aldığı e, kararlar.
Evet.
Yani sigara içtiği zaman bir şikayet etse yüz T L ceza kesiliyor.
Hocam e, belediye başkanı beni aramıştı bu konuda. Size hak veriyordu. Yani sizin pandemiden dolayı işte zamlar oldu. Size karşı oturup hatta size görüşmüşler. Bu e, aktar, aktarmalar konusunda orta yolu bulmanız için.
Birkaç belediye meclis üyeleri geldi.
Sizin belediyeden aranız nasıl? Siz ne bekliyorsunuz onlardan?
Şimdi ben yönetimde değilim ama sürekli yönetimle var, istişare halindeyim.
Evet.
Şimdi bu hastalık e, gelmeden önce bizim yöneticiler e, valide, belediye, esnaf sanatkarlar e, defalarca başvurdu.
Evet.
İşte bu ücretsizler var ya, bu şekil olmaz yani. Geri teslim yap, onlar geri teslim yapmadı. Hastalık geldi, biliyorsun hani Nisan Mayıs'ta zaten hiç iş olmadı falan. Bizim arkadaşlar gitti işte belediye, valiye başvurdu, işte biraz hani yakıt olsun, biraz katkıda bulun falan. Valiye gitti, bizi belediye yönlendirdi. Belediye gitti, dedi, bütçe yok. Aa, hiçbir yardım olmadı yani.
Hiçbir yardım olmadı. Abi say...
Birbirimize karşı saygılı olmamız bekliyor. Biz vatandaşı onu bekliyoruz. Yani neticede bize çalışan insanız, bize ekmeğimizi bu işten kazanıyoruz.
Çok...
Yallah şoför yallah apar beni, Kerküçe'de
Nerelisin?
Ben gençtim abim.
Genç neresinden?
Genç, valla doğdum doğalı Bingöl'deyim yani.
Aa, İbrahim abi kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Kaç sene? yirmi beş var.
Maşallah. Hat sizin mi yoksa şoförsünüz?
Şoförüz.
yirmi beş senede bir hat alamadınız.
yirmi beş senede del hat. <laughs> Yani yirmi beş sene demek az bir şey değil yani, hiçbir şey alamadık. Öyle karın tokluğuna.
İbrahim abi şimdi e, şikayetler oluyor. Taksiciler olsun, hatçılar olsun. Biz taksicilerle konuştuk. Onlar şikayetlerini söylediler. E, çok haklı yanları da var. Siz ne diyorsunuz bu hatçılık konusunda vatandaşın şikayetleri zamdır, işte geç gelmedir gibi şeyler?
Şimdi insanlarımız, ben bunu, bazı insanlarımız anlayışlıdır, bazıları anlayışsızdır. Yani ne diyeyim, bizim de hatamız var. Yani yolcunun da hatası. Yani biz sabrediyoruz, karşı taraf da bizi sabretmesi lazım.
Gülçin Hat Minibüs'ün şoförüyüm.
Murat abi nereliyiz?
Çeltiksuyu Köyü.
Çeltiksuyu.
Evet.
Ee, kaç senedir bu işi yapıyorsunuz abi?
yirmi altı yıldır bu işi yapıyorum. Bingöl'ün Hat Minibüsü'nün kuruluşundan beri.
Şimdi konumuz şu abi.
Maşallah.
Ee, şimdi vatandaşın şikayetleri var hatçılarla ilgili. Sizin sorularınız nedir?
Evet, buyurun.
Siz ne diyorsunuz?
Hatçı neden şikayetçi, vatandaş neden şikayetçi?
Mesela vatandaş diyor ki geç geliyorlar, ondan sonra arabada sigara içiyorlar, ondan sonra yaşlıları al, engellileri almıyorlar e, gibi.
Evet.
E, bir de bu son zamlar oldu, aktarma iptal olmuştu bir ara. Bunlar için ne dersiniz abi?
Şimdi zaman zaman pandemidir biliyorsunuz.
Eksik yolcu alıyoruz. Yani kapasitemiz altmıştır. Biz en fazla alacağımız otuzdur. otuz aldığımız zaman birbirine yanaşmadığı zaman millet diyor doludur. Halbuki değil, evet. Aralı mes- mesafeli geliyoruz şu an. Çünkü zarar ediyoruz. Bir, bir litre mazot yedi bin lira olmuş. Biz günlük üç yüz üç yüz elli bin lira mazot yakıyoruz. Ama bunu karşılayamıyoruz bizzat. Yani mazotu bile karşılamıyoruz. Çünkü götürdüğümüz yolcu kapasitesi en fazla yüz elli iki yüz tanedir. E iki yüz tane şoföre mi vereceksin, yağa mı vereceksin, parçaya mı?
Peki siz şimdi sizi izleyen, bizi izleyen yolculardan ricanız nedir?
Yani
Onlardan talebiniz nedir hocam? Ne istersiniz onlardan?
Valla bizi eleştirdikleri kadar kendilerini de eleştirsinler. Yani bizi sevmiyorlar. Niye sevmiyorlar? Biz de bu vatan evladıyız. Ha, sonuçta biz de çalışıyoruz, ekmeğimizi götürüyoruz. Adam iniyor, siz hatçılar, siz hatçılar. Ya
niye almaz? Almadığı zaman nedir? Adam özürlüdür, akülü arabası var, onun refakatçisi yok yanında. Şoför inip kırmızı ışıkta bekliyor, adam el ediyor, diyor beni burada al. E onun refakatçisi yanında yok. Şoför inecek, rampayı açacak, ondan sonra bir gelecek, arkadaki kuyruk ne olur? Olmaz. Refakatçisi gelsin yanına, getirsin, bindirsin.
Peki normalde durakta öyle bir şey olsa inip yardımcı oluyor musunuz?
Dört yol merkezde veyahut da buralarda oluyoruz ama yolda mümkün değil. Çünkü şoförüz.
Yolda
Biz Muş yolunda çalışıyoruz. Ee, yol.
zam oldu belki.
Yani zam ayın on beşinde zamı da biz e, bizi tatmin etmedi, zamı uygulamıyoruz, zamı da kabul etmiyoruz.
Öyle mi? Zam uygulanmayacak mı?
Evet, zamı uygulamıyoruz. E on kuruşa bir litre, beş litre yağ, sıvı yağ, markette yirmi dokuzdu, şimdi elli dokuz lira.
Neden abi? Evet. Şimdi siz, siz ne istiyorsunuz abi?
Biz onlardan fazla bir şey istemedik, elli kuruş istedik.
elli kuruş.
on kuruş vermiş aktarmaya. Öğrenciye on kuruş vermiş, normala otuz kuruş.
Evet, siz elli istiyorsunuz.
Biz elli istedik, en fazla dedik elli, en az elli olsun dedik. bir litre mazot dört bin lirayken şimdi yedi bin lirada, yüzde kırk iki zam gelmiş.
Evet.
Markette belediye başkanı diyor ki vatandaşla biz yüz göz oluruz. Eğer sen vatandaşla yüz göz oluyorsun, dün sen niye suya zam yaptın? Sen niye benim emlakıma zam yaptın?
Suya mesela ne kadar zam oldu?
Suya yüzde yirmi yedi.
Evet. Peki sizin vatandaştan talebiniz nedir?
on beş.
Vatandaşa ne?
Bizim vatan, vatandaş diyor araçlar durmadan gidip geliyor, dolu gidip geliyor. Bir sabah gelsin ki dört yola saat dokuza kadar, sekiz buçuğa kadar araç gidiyor geliyor, kaç kişi getiriyor?
Evet.
Çünkü biz bir kişi götürüyoruz, bir kişi getiriyor.
Sizi, e, sizi tanıyabilir miyiz abi?
Ahmet Korkmaz, Karlova.
Ahmet abi nereliyiz? Karlova. Ahmet abi kaç senedir bu işi yapıyorsun?
yirmi üç yıl.
yirmi üç sene maşallah.
Gel
Devlet bu e, sayılara göre size bir ücret ödemiyor mu?
Yok. Sosyal Politikalar Müdürü engelli ve şehit ailesi için ayda altmış dört T L veriyor.
Biz belediye talepte bulunduk. Dedik işte bu altmış beş yaş üstü size bir katkınızdan bulun. Belediyede bütçemiz yok. Herhangi bir katkıda bulunmadı.
Hmm, maşallah. Peki hocam arabanın giderleri nedir? Lastiktir, ondan sonra bakımlardır.
İnan ki son bir yıldır bizim arkadaşlar da burada hani hepsi biliyor. Ee, geçen sene dört tane lastik dört milyardı, bu sene bir buçuk. Mesela bizim araçlar, bu araçlar maliyetten çok yüksek. Yani parça çok pahalıdır. Mesela yağ, taşıt pulu, kasko, vize parası, e, ne bileyim, vergiler, her ayda vergi var.
Vergiler.
Şu anda bir yıldır zarar ediyoruz. Ama her ay muhasebeciye orada vergi veriyoruz.
Sigortaları yatıyor mu şoförlerin?
Şöyle sigorta tabii yatırıyor.
Hmm, maşallah.
Hani bir şoförle e, aylığıyla e, sigortası beraber dört buçuktur.
Vatandaşın şikayetleri oluyor. Peki sizin şikayetleriniz nedir? Sizin sorunlarınız nelerdir?
Bizim de şikayetlerimiz var yani vatandaşlar değil de belediyeyle şikayetimiz var.
Evet. Buyurun.
Çünkü niye? Bu arabalar sıfır geldiği anda şu anda arabalar hurdaya döndü. Yazık günah değil mi yani? Bu araba şu anda sıfır, bu arabanın sıfırı şu an dokuz yüz elli milyardır.
Yol yok, yol.
Bütün yollar, hele doğum hastanesi yolu. Ben iki gündür belediye başkanı aradım. Belediye başkanı bana geri dönmüş. Ama bugün cumadır, tam bir haftadır bir çukur bile dol- daha doldurmamış. Ama yazık günahtır yani. Ee, şimdi bir de bu da var. Şimdi bizim e, duraklar yani belediye bağlı olduğumuz için doğru dürüst bir tane cep yoktur. Şehirler arası otobanda gidip geliyoruz. Mesela Elazığ e, Muş yolunda e, bir cep yok ki yanaşalım. Yani e, durak belirlenmiş ama cep yoktur.
Aktarma konusunda özellikle gençler, öğrenciler çok e, bizi aradılar, çok şikayet ediyorlar.
Şey,
Ne diyorsun abi, bu geri dönemez mi aktarma iş?
aktarma eğer e, belediyeyle şu anda istişare e, içindeler. İnşallah olursa geri döner. Yani ama belli bir e, ücret koymaları lazım.
Peki çok teşekkür ederiz abi.
Bizim sorunlarımız, en büyük sorunumuz trafikle ilgilidir.
Eyvallah.
Hiç kimse kendi görevini bu memlekette yapmıyor. Biz istiyoruz ki yollarımız açık olsun. Biz istiyoruz ki yollarımız düz olsun, rahat gidelim, gelelim. Yolcu rahatsız olmasın. Biz arabaları sıfır getirdik. Türkiye'nin hiçbir yerinde bu sıfır arabalar bu şekil çalışan yok. Şu an Bingöl Özel Kooperatif'in verdiği e, hizmet hiçbir Merkezinde bütün duraklarımız doludur. Bütün arabalar park ediyor. Biz mecburi yolun ortasında durup o yolcuyu indirmek zorundayız. Ben tabii tabii o yolcuyu ben eve götürecek değilim.
Trafikle ilgili sorun.
Mecbur adam inecek. E, ben in, durduğum zaman vay hatçılar yolun ortasında durup yolcu indiriyorlar.
Saatte gitmemiz gereken yere kırk kırk beş dakika, en az bir on on dakika rotarla gitmiş oluyoruz.
İşte bu
Şoförlerle ilgili şikayet geldiğinizde herhangi bir yaptırımınız var mı?
Tabii yetkili arkadaşlarımız var.
Evet.
Gerçekten yolcu haklıysa gereken yönetimimiz tarafından yapılıyor.
Evet.
Bundan hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Eğer yolcu bile bile şoföre iftira atıyorsa onun da değerlendirmesi yapılıp şoför haklı bulunuyor.
Evet.
Zaten arabalarımızda kameralar mevcut. Her şey apaçık aydınlık yani.
Evet.
Hiçbir şey.
Peki vatandaşa söylemek istediğin son bir şey var mı abi?
Yani vatandaşa söylemek istediğim bu zamlar konusunda konuşmak istiyorum.
Evet.
Hayat pahalılığı zaten almış başını gidiyor.
Evet.
Bir tek biz zam yapmadık. Farkındaysanız çayı içiyoruz bir buçuk lira. Ekmek alıyoruz iki buçuk lira ama ekmeğimiz bayağı bir küçüldü. Bunun herkes farkında.
Evet.
Hani hayat pahalılığı bizi de etkiliyor. Bizim de arabalarımız yeni ve, ve de pahalı elektronik arabalarımız, giderimiz bayağı fazla.
Giderlerimiz var.
E bizim de kurtar, biz de bu hayat pahalılığında biz de eziliyoruz. Mecburen zam yapmak zorundayız.
Anlayış mı bekliyor ama?
Anlayış yani eğer ekmeğe zam geliyorsa, halkımız hiçbir yere tepki vermiyorsa e biz de bu ekmeği yiyoruz. Biz de evimize ekmek götürmek zorundayız. Bunun için bize de karşı duyarlı olmalarını bekliyoruz. Yani bu zamlar gayet bu ekonomik krizde bu şartlarda gayet normal bence.
Peki çok teşekkür ederim.
önceki belediye başkanı bize söz verdi, dedi siz bunları getirin. Ben kendim dedi bütün sizin güzergahlarınızı sıfır asfalt atacağım. Her vesile kelam kendisi gitti, biz hala da buradayız. Gelen başkan da aynısı bize söyledi. Bir kürek asfalt nereye tökmüş bu güzergahlarda, gelsin beraber gidelim görelim.
Tamam. Hocam bu e, bir de klimalardan şikayet var. Klimalar neden çalışmıyor hatlarda?
Şimdi klimalar, arabalarımız sıfır geldi. Biz bunu söylediğimiz zaman halk da inanmıyor.
Evet.
Bizim klimalarda sorun çoktur. Biz de yanıyoruz ona. Biz bu kadar para vermişiz. Klimanın servisi yok burada. Diyarbakır'dan bir adam gelip giriyordu. Bir türlü tutturamadılar. Hatta biz şu an firmayla mahkemalıyız o konuda.
Evet.
Bazılarınki çalışıyor, bazılarınki. Ben kırk üç plakayım. Benim klimam bir türlü çalışamadı. Keşke çalışsaydı da ben de rahat etseydim.
E, artı mesela pazar pazar kuruluyor.
Vatandaş
Git afatlarda kültür mahallesinde pazar kurulduğu zaman pazarın içinde çıkamıyorsun. Belediye arıyor, zabıtayı arıyoruz, hiç, hiç kimse gelmiyor. Tek yani gidiş geliş yoldur. Yani bir otobüs orada çıkamıyor ya. Yani yazık günah gerçekten.
Kendileri diyorlar ki mazot çok gidiyor diye yakmıyorlar. E, kesinlikle böyle bir şey yoktur. Biz kendimiz zaten açacağız ama e, klimalar gerçekten sıkıntılı, çalışamıyor.
Yani o konuda siz şeyinizi kabul ediyorsunuz.
Bizim ilgimiz değil.
Bu teknik bir arızadır.
O heh, aynen öyle. Yani işsiz olan ilgilidir. Biz mahkemeye vermişiz. Talebimiz budur. Bindikleri zaman kartları kart okuttuğu zaman o kartlarını takip etsinler. O kartlarda bakiye kalmış mı kalmamış bunu öğrensin önce. Ondan sonra indiği zaman da ön kapıyı zorlamasınlar. Arka kapıyı kullanalım. Önden binelim, arkadan inelim. Adam arabanın içinde iki adım geriye gitmiyor. Sanki çok zor bir şeydir. Ondan sonra e, bir de bu engellilerimiz bazen geliyorlar, biniyorlar. Engelli koltukları vardır. Yolcudan tek ricam şu, onlar bindiği zaman o koltuklarda o insanlara yer versinler.
Siz inip yardım ediyor musunuz engellilere?
Bazen mecbur kaldığımız zaman ediyoruz. Yani özellikle yani o tür engellinin refakatçisi yanında olması şarttır.
Hmm.
Yani zaten normal olarak yanında olmadığı zaman almama hakkımız var. Çünkü onun başına bir şey gelirse <clears throat> sorumlu ben olurum.
Öyle mi? Evet.
Yani halbuki sorumlu refakatçidir.
Yani bunu biz bilmiyorduk, ilk kez öğreniyoruz. Demek ki şoförler mecbur değiller yani refakatçisi olmayan engellileri almak zorunda değiliz diyorlar.
E, tabii.
Bu da aklımızda olsun.
Heh, refakatçi olacak.
Peki abi çok teşekkür ediyoruz.
Olacak. Heh.
Allah razı olsun.
Rağmen yani zarardan dolayı iki tane aracım vardı.
Evet.
Enflasyonların değişmesinden, bilmem cartından, cırdından her iki aracı da sattım. Şu anda şehir içi hat minibüsünde şoför olarak çalışıyorum.
Şoförsünüz. Nedir hocam sizin sorunlarınız, şikayetiniz nedir?
Ya bizim bizim sıkıntımız şu. Zaten halkın gözünde yani sanki kazanıyormuşuz gibi de. Halbuki hep zarar zarar zarar. Bingöl'de toplu taşıma gerçekten de çok zor bir meslek.
Siz şimdi şimdi zarar mı ediyorsunuz?
Şu anda il zarar. Yani şoför olmama rağmen aldığım maaşı bazen mal sahibi kendi cebinden veriyor.
Evet.
Ha, sigorta primimi dahil kendi cebinden veriyor.
Pandemiden dolayı.
Bu pandemiden dolayı.
Ya bu son zamlar sizi kurtarmıyor mu?
Son zamlar zaten baza aldığımızda en son otuz kuruş zaten otomatikman mazota zam gelmişti.
Evet.
E, verilen otuz kuruş da acaba kaç sene sonra bir daha ra- rayiç verilecek? Ve bu süre içerisinde mazot kaç defa daha zam alacak? Nasıl beni kurtaracak?
Belediyeden ne talebiniz? Belediye sizin için ne yapabilir?
Ya belediyeden bizim talebimiz şudur. Örneğin özürlü kart verilmiş. En azından onların ücretlerini belediye bir kısmını, yarım yarısını karşılasın.
Ya da bir kısıtlama getirsin, günde o yüzde kırk raporu olan iki kere binsin.
Bu vatandaş bir de belediyeye çok sıkıştırıyor, belediye hat çıkarsın diye. O çıka- çıkarsa ne olur sizin için?
Şimdi yani belediye zaten bir ili temsil ediyor. E biz zarar ettiğimize rağmen belediye bu işi yaparsa kendisi de zarar eder.
Kendisi zarar eder değil mi?
E bunu zaten karşılayamaz.
Bizi söyledik ya devredelim almadı.
Hatta biz dedik ki gelin size devredelim bu pandemi sürecinde siz çalıştırın.
Ya devredelim.
Bizi aylığa bağlayın. Yahut da hiçbir talebimiz de yok. Aynı nezaketten saygı bekleniliyorsa o şoföre de aynı türden bir saygı bek- e, gösterilmesini bekliyoruz.
Peki.
Adam örneğin bir psikolojik sorunu var yahut da bir şeysi var, bir yerde bir sorunu varsa arabaya bindiği gibi direkt ilk etapta şoförün ya yirmi dört saat trafikte olan bir şoförün elbette bir bazı hataları mutlaka oluyor.
Evet.
E bunu da hemen direkt ona yansıtması lazım değil.
Anlaşıldı.
Yani sonuçta bir toplu taşımaya gel otuz kişi binmişse farz edin her otuz tane insanın bir otuz tane aracı var. O trafikte hata olmaz mı?
Evet.
Bir de şoförün psikolojisini düşünün. Yol yok, durak yok, kazanç yok.
Evet.
Acaba o şoför hangi psikolojiyle o yolu gidip geliyor?
Çok teşekkür ediyoruz. Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
İbrahim Elegen, Bingöl'lüyüm.
İbra- İbrahim abi hangi köy?
Sivanlıyım.
Sivanlısınız.
Aha.
Abi kaç senedir burada çalışıyorsunuz?
yirmi iki senedir bu işi yapıyorum.
Hattınız var mı yoksa şoför?
Var, hattım da var, kendim de çalışıyorum, şoförlüğünü de yapıyorum. Cep halinde bulunan durağımızın açık halde olmasını sağlayabilir.
Park etmez.
Park eden aracı oradan kaldırabilir. Buna dikkat etmeleri gerekir.
Doğrudur, bazen hatçılarla park edenler tartışabiliyorlar.
Yanaşamıyoruz. Bazen yolun ortasında yolcu indirmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Bunun sorumlusu ise polis arkadaşların ve zabıta, polis, zabıtaların görevini tam olarak yapmaması.
Şimdi işin özeti şu: yağdan, sudan, benzinden, işte bakımdan, lastiğinden her şeye zam gelen bir ülkede yani hat minibüslerine de zam gelmesi gayet doğal.
Evet.
Zaten hatçılarımız yabancı değil. Hepsi Bingöllü. Onların çocukları da biniyor bu arabaya. O binenlerin çoğu akrabası. Yani vatandaştan anlayış bekliyorlar. Biz de Bingöl Tarafsız Haber olarak kendi, kendinizi onların yerine koymalarını, koymanızı istiyoruz. Ee, şikayetlerini dinledik. İnşallah belediye başkanıyla da görüşeceğiz. Artık hayırlısı olsun. Tekrar görüşmek üzere.